Chelsea tarihinin gelmiş geçmiş en büyük futbolcularından biri olan Frank Lampard 2014 yılında 13 yıl formasını giydiği kulüpten ayrılarak MLS ekibi New York City ile anlaştı. Fakat MLS'te yeni sezonun başlamasına uzun bir zaman vardı ve 36 yaşındaki orta saha oyuncusu Manchester City'ye kiralandı. 2014-2015 sezonunda Premier Lig şampiyonluğu için yarışan Manchester City ve Chelsea karşı karşıya geldiğinde Lampard kariyerinin en ilginç deneyimlerinden birini yaşadı. Etihad'daki maçta Chelsea 1-0 öndeydi ve 78. dakikada Lampard oyuna dahil oldu. Chelsea taraftarları da kulüp efsanelerinin rakip takım formasıyla sahaya girmesine alkışlarla karşılık verdi. Asıl büyük olaysa 85. dakikada yaşandı. Lampard attığı golle City'ye beraberliği getirdi. Gole sevinmedi, sadece işini yaptı. Chelsea taraftarı da şaşkındı. Kulüp tarihinin en golcü oyuncusu bu kez onları yıkan golü atmıştı. Karşılaşma 1-1 bitti. Sezon sonunda Chelsea şampiyon, City ise ikinciydi. Lampard ligde 32 maça çıkıp 6 gol atarak City'nin Chelsea'yi takip etmesine önemli katkı vermişti.